Merhaba OranAnalizTV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar şimdi öncelikle dün sizler için bir video çekmiştim. Bu videoda e, sizlere birçok oran paylaştım. Dedim ki bu oranlar şu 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 şekilde geliyor. Şimdi bunu normalde her zaman yapmıyoruz ama bakın dünün listesini açtım. üç tane verdiğim oranlardan üç tane maç vardı. Skate, Orebro ve Ümraniye maçları arkadaşlar. Skate'in oranı iki seksen, iki seksene ne demişiz? Karşılıklı gol var şeklinde geliyor demişiz. Ve gelmiş. Hemen şurada Skate maçını görebilirsiniz. Yani geleni görebilirsiniz. iki seksen oranla nelerin geldiğini. Orebro maçına maçında iki altmış üç oran varmış. İlk yarı ikisinde karşılıklı gol var gelmiş. Onu da hemen altta görebilirsiniz. Ümraniye maçında iki yetmiş beş oran varmış. İlk yarı ikisinde iki buçuk üst gelir bu oranlar demişiz. üç sıfır bitmiş. Onu da şurada altta görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yani biz bir video çekiyorsak arkasında da duruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dün tam üç tane karşılaşmada söylediğim oranlar varmış. Kontrol edebilirsiniz bu üç söylediğim maçı da. Az önce de altta verdim. Ee, üçü de tıkır tıkır gelmiş arkadaşlar. Hiç söyleyecek sözümüz yok. Başka da verdiğim oranlardan başka maçta yokmuş arkadaşlar bu arada. Hepsini kontrol ettim. Başarı şu anda yüzde yüzdü. Şimdi gelelim bugüne. Bugün ne yapmak istiyorum? Sizlerle birlikte ee, neyi anlatmak istiyorum? Bugün aslında iki tane karşılaşma vermek istiyorum sizlere. Hep karşılaşma çıkarttım. Ee, bu karşılaşmalarda da yani oran analizin dışında iki de karşılaşma verelim. Bunlar e, sürpriz olsun. Yani bu videoda normalde vermeyecektim. Yine ilk yarılardan analiz yapacaktım ama e, şöyle yapalım. Bu videomuzda iki tane karşılaşma verelim. Birinci karşılaşmamızda öncelikle sizlerden şunu istiyorum arkadaşlar. Fenerbahçe Lille karşılaşmasının skorunu yorumlara yazın. Bilen arkadaşımıza hemen e, bir forma hediye edelim. Skorları yazın arkadaşlar e, şeye, yorumlara. Bilen arkadaşımıza bir forma hediye edelim. Bunu Instagram'da da paylaşacağım. Şuradan Instagram'ı da takip edin arkadaşlar. Bilen arkadaşımıza hemen bir tane forma, tuttuğu takımın formasını hediye edelim. Fenerbahçe Lille karşılaşmasının sonucu ne olur? Bana göre benim e, analizlerime, yani hem oran analiz hem de baktığımda şöyle analize göre bu maçta iki buçuk üst garanti görüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda yani Fener'in böyle e, varını da söyleyeceğim sizlere ama ben üç sıfır skor da gördüm Fenerbahçe'de. iki bir skor da gördüm.
Ben iki buçuk üste gitmek istiyorum Fenerbahçe maçında. Fenerbahçe Lille maçında. Sizler de ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Skor olarak da sizlerden bekliyorum. Ee, yorumlara hemen aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Hemen formanızı hediye edeceğim ve arkadaşlarımızla irtibattan sonra bir de fotoğraf çekiliriz arkadaşlar. Tuttuğu takımın orijinal formasını kendisine hediye edeceğiz. Lütfen yorumlarda belirtiniz. Bu arada tabii ki hemen şuradan alttan kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ben pek tutturamıyorum ama şurada altta hemen köşede kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi ikinci karşılaşmamızda Steaua Bükreş Sparta Prag karşılaşması. Yine aynı şekilde Fener maçında olduğu gibi bu maçın da iki buçuk üste ve karşılıklı gol vara gideceğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Steaua Bükreş Sparta Prag karşılaşmasını. Bence olur. Bu maçta olur. Biz bu maçta oran analiz yerine, yani oran analiz yerine oranlarla analiz ettiğimiz maçları paylaşalım. Belki sizlerle sizlere daha çok faydalı olur arkadaşlar. Şimdi normalde bugünün analizlerini bu kadar geç saatte vermezdim. Ama oran analizleri vermek yerine, tamam oran analizler dünden güzel gidiyor. Ama e, maçları vermek daha da güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi Bodo maçını düşünmüştüm. Ancak oranları çok düşük. Bir de e, Gliose Slavia Prag karşılaşması var arkadaşlar. Ben bu karşılaşmanın da maç sonucu bir olacağını düşünüyorum. Slavia Prag bakın deplasmanda, Gliose evde. Ee, bunun da maç sonucu bir olacağını düşünüyorum. Altta analizlerini de sizlerle paylaşayım bu maçların arkadaşlar. Neyi verdik size? Slavia Prag maçını verdik. Sparta Prag maçını verdik. Fenerbahçe maçını verdik. Ee, şimdi Helsingborg Degerfors maçı var ama bunun da karşılıklı gol var ve iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum ben. Helsingborg Degerfors maçının. Yine iki buçuk üst ve karşılıklı gol vara gideceğini düşünüyorum. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Daha sonrasında Twente maçımız var. Bakın bunların analizleri hepsi altta olacak arkadaşlar. Twente maçını da iki buçuk üst şeklinde olacağını düşünüyorum. Şimdi burada Twente var, Fenerbahçe var, Helsingborg var, e, Steaua Bükreş, Sparta Prag, Glis, bunun ismini tam söyleyemiyorum. U S Glis yazılıyor. Slavia Prag karşılaşması var. Ne dedik? Twente'ye iki buçuk üst, Fenerbahçe maçına iki buçuk üst diyorum ama var ve iki buçuk üst olabilir. Onu da düşünün. Helsingborg Degerfors maçına var ve iki buçuk üst olabilir. Daha sonra işte Ee, Steaua Bükreş Sparta Prag karşılaşmasında da yine aynı şekilde var ve üst şeklinde değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Ayrıca dünkü oranlardan, dünkü videomuzdaki oranlardan bugüne bir sürü maç var arkadaşlar. Onları da mutlaka inceleyin. Şimdi ben hem videonun başında olduğu gibi sizlere sunacağım, hem de e, videonun başında şeyleri sunduk ya arkadaşlar. Dün gelen oranları Skate, Örebro, Ümraniye. Bugün de oran verecektim aslında, vazgeçtim. Sizlerle maçları paylaşmak istedim. beş tane karşılaşma paylaştım. Umarım e, çok uzatmayalım. Umarım bu maçlarla birlikte sizler de kazanırsınız diyorum. E, analizleri de hemen şu altta her maç için göreceksiniz zaten. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda e, yine birlikteyiz. Desteklerinizi bekliyorum. Excel grubundaki kampanyamızı da unutmayın. Bugün Platin'de de Elmas'ta da çok güzel maçlar var. Umarım sizlere hepsi kazandıracak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.